Unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Diyarbakır Sur ilçesinde, terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonda yaralan ve kaldırıldığı hastanede şehit olan, otuz yedi yaşındaki jandarma uzman çavuş, Uğur Şahin, evli ve üç çocuk babasıydı. Şehadet Yılının sekizinci seneyi devriyesinde mezarı başında, dualarla anıldı.
اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Ayrı ayrı hediye sen vasıl eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kavli şerifince, femi muhsinince peygamberlikten sonra gelen en kutsal ve en yüce makam olan şehitlik mertebesine vasıl olan tüm şehit ve şehit şühedaların da ruhlarına ayrı ayrı ederek sen vasıl eyle ya Rabbi. Haseten buraya toplamamıza vesile olan şehit Uğur kardeşimizin de ruhlarına ayrı ayrı ederek sen vasıl eyle ya Rabbi. Derecelerini âli eyle, makamını cennet eyle, günahlarını affeyle, taksiratlarını affeyle, geride kalanlara sabri cemil, ecri ceziller ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizler de bu hal ile hallendiğimiz vakit son nefeste iman şühedalar ruhlar için Allah rızası için El Fatiha.
Beş dakika daha durun. Kaymakam Bey, siz zaten bir geldiniz. Kısa oturdunuz. Başkan tamam.
Başkanım gel beraber verelim.